Merhaba akşam, merhaba canlarım. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi benim telefonumda. Benim telefonumda arkadaşlar hem kutu açacağız hem de karakterleri çıkartacağız Brawl Stars'ta. Bunun devamı başlayalım. İnşallah karakter çıkar. Şu anda gördüğünüz gibi. Şu an açmaya devam ediyorum. Arkadaşlar gece annem falan yatıyor, herkes yatıyor. Ben onun için sessiz konuşuyorum. Yani bu videoya yüz bin like gelsin. Ve Cin geldi. Gördüğünüz gibi Cin geldi. Hayırlı olsun. Devam ki. Şu anda on iki karakterimiz oldu arkadaşlar. Cin'i yükselttik. Yarın atacak bu video arkadaşlar. Bir dakika oldu. Karakterleri tabi fırlamayacağım. Karakter ve El Primo çıktı gördüğünüz gibi El Primo. Sesi de kısık bunun. Abi kız kız. Annem gir yatıyor arkadaşlar. Yatmasa tamam açarım da. Annem gir herkes yatıyor. Ben gecenin saat kırk yedisinde sizlere video çekiyorum. Bunu yarın göreceğiniz için inanın. Bakın saati gösteremiyorum. Ya abi çık ya. Karakter çık ya. İçerisinde çıkma ihtimali yüzde yüz. İnanmıyorsanız ana saate bakın. Bakın arkadaşlar. Durun. Göstereyim hemen bir dakika. Bir mi? Saat elli geçiyor. Gördüğünüz gibi akşam elli. Açmaya devam. Aa, tekrar dene. Yerim. Sıkıntı yok. Hemen bir daha kutu açarım. Bir dakika. Kimse gelmiyormuş.
Sıkıldım ha. Çıksana abi ya. Çıkmıyor. Şans yok. Bir bakalım ya karakterlerimize. Gördüğünüz gibi on üç karakteri Shelly'yi saymasak on iki karakterim var. Buzu üçte çıkarttık. Onun da onu da görmek istiyorsanız kanalıma girip bakabiliyorsunuz. Videolar deyip oradan hemen yaparsınız. Bakabilirsiniz. Olmuyor ya. Hı. Bence bu videoyu burada sonlandıralım. Hatta beş dakika olsun sonlandıralım. dört dakika şu anda. Ah, hı. Bu beni bizatihi oyunu. O zaman şuradan devam edelim. Hatta çık ya. Megalardan devam edelim arkadaşlar. Karakter çıkıyor arkadaşlar, karakter çıkıyor. Pem çıktı, Pem çıktı, Pem çıktı. Karşınızda Pem. Cuma günü video gelmeyebilir arkadaşlar. Biz Antep'e gidiyoruz. Şaka ne Antep'e? Hiçbir yere gitmek. Gelebilir ya da gelmeyebilir, sıkıntı. Yolda işte dinlenebilirim. Ya abi niye çıkmıyor? Hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Çıktı ne çıktı? Ve dondurma atan bir adam çıktı. beş dakika olmuş. O zaman bu videoyu da bir kutu açarım ve sonlandırırım. Son hadi bir. Son bir dedim, Liko çıktı. Tamam o zaman arkadaşlar bu videoyu da böyle sonlandırırım. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.